NOVA TV günün magazin haber başlıkları. Mehmet Ali Erbil, Gülseren Ceylan. Sade bir törenle evlendiler. Bir süredir bir dargın bir barışık aşk yaşadığı Gülseren Ceylan ile evlerinde kıyılan sade bir nikah töreniyle bugün evlenen Mehmet Ali Erbil, şahit olarak yazdırdığı Serdar Ortaç'ın uyuyakalıp nikaha yetişememesine ise tepki gösterdi. Murat Ceylan, kaza geçirdiğini duyurdu, sağlık durumunu açıkladı. Survivor sunucusu Murat Ceylan kaza geçirdi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ceylan, sağlık durumu hakkında bilgi verdi. Ceylan, sağlık durumunun iyi olduğunu belirterek hayranlarını rahatlattı. Ceylan'ın açıklaması sonrası hayranları geçmiş olsun mesajları yağdırdı. Nebahat Çehre, sakın susmayın, yanınızdayım. Son günlerde ard arda gelen taciz iddialarına Nebahat Çehre'den destek mesajı geldi. Yani demem o ki, utanmak bir hamur işidir. Hamurunda utanmak yoksa, önünü kesen de adam olmaz, işini baltalayan da adam olmaz. Sizinle gurur duyuyorum. Sakın susmayın, yanınızdayım, diyerek desteğini ifade etti. Reha Muhtar, yurt dışı yasağı tepkisi. Çocuklarım seyahat edemeyecek. Reha Muhtar'la Deniz Uğur arasında ikiz çocuklarının velayetine ilişkin süren davada yeni bir gelişme yaşandı. Muhtar, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada çocuklarına yurt dışına çıkış yasağı getirildiğini duyurdu. Bu kararın eski eşi Deniz Uğur'un başvurusu üzerine alındığı öne sürüldü. Muhtar, "Çocuklarım artık seyahat edemeyecek" diyerek tepkisini dile getirdi. Ece Gürsel, yeni teklisi Kalbin Yalan'a iddialı klip. Başarılı model ve sanatçı Ece Gürsel, müzik kariyerine Kalbin Yalan adlı yeni şarkısıyla güçlü bir adım daha atıyor. Ece Gürsel, hem görselliği hem de duygusal yoğunluğuyla dikkat çeken Kalbin Yalan'la müzikseverlere unutulmaz bir deneyim sunmaya hazırlanıyor.